Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz ekipman konusundan bahsedeceğiz. Ekipman, şimdi iguana sevkiyatı başlayacağı için Pet'n'Zoo'dan ben de iguanalarla ilgili ekipmanlarda bilgi verme gereksiniminde bulundum. İguanalarla ilgili olan ekipmanlar çok basit. Şu şekilde. Önce insanların kullandığı ekipmanlardan bahsedeyim. Çoğu mesela şu şekil ısıtıcı pet film kullanıyor. İguanaların alt zeminini ısıtmak için. İguanalar alttan ısı alması gerekiyor sindirimini başarıyla yapabilmesi için. Şu şekilde UVB lamba gereksiniminde bulunuyorlar. Çünkü biz şehir hayatında yaşadığımız için iguanalara güneş enerjisi gelmesi gerekiyor. Biz de bunları UVB lambalarla karşılıyoruz. Isılarını da ekipmanlarla karşılıyoruz. Bizim yapmamız gerekenlerden bahsedeceğiz. Nasıl bir yol izleyeceğiz? Hangi ekipmanları almamız gerekiyor? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum size. İlk önce UVB lambadan bahsedeyim. İguanalara en iyi, en uygun olan UVB lambalar UVB 05. UVB 05 lambaları, UVB 05 lambaları daha çok ağaç türlerine uygun olduğu için iguanalara da güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Fakat şu şekil bu lambalarda siz de marketlerden, internet marketlerinden sipariş edeceğiniz zaman muhakkak görürsünüz ki bazılarında şu şekilde 25 watt yazar. Bazılarında 13 watt yazar. Bunun amacı yükseklik. Bu 25 watt yazanlar genelde yüksekliği 50 santim olması gerekiyor. 13 watt yazanlarda bu 13 watt bir UVB lamba. Bunun yüksekliği 30 milim, 30 santim. 30 santim yükseklikte tuttuğunuz zaman bunu gerekli ışığı alacaktır. 30 santimin üstüne aldığınız zaman bunun alma yani güneş ışığını, UVB ışığını alma etkisi biraz düşecektir. Onun için santimlerini iyi ayarlamamız gerekiyor. 13 watt 30 santim, 25 watt 50 santim. UVB lambaların da şeyleri bunlar. Isı için ben mesela bu şekilde ısıtıcı pet film ya da ısı taşları var. Şu şekilde benim eski bir ısı taşı var. Bunun kablosu falan kopmuş. Göstermek amacıyla buraya koydum. Bu şekilde satılan ısı taşları var. Bunları kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bunlar çok çabuk bozuluyor. Benim de eskiden iguana beslediğim dönemlerde yavruyken aldığım bir taştı bu. Çok eski bir dönemdi. O zamanlarda fazla bilmiyordum. Yıllardan beri bu duruyor bende. Bu zaten uzun bir ömrü olmadı yani. Bir iki ayda bozuldu. Isıtıcı pet film kullananlar oluyor. Ben bunu da tavsiye etmiyorum. Ne kullanmamız gerekiyor?
Isı lambaları. Isı lambaları da şu şekilde ya bir şöyle bir taş bulabilirseniz, normal bir taş bu. Altına koyacaksınız ve bunun yüksekliğini ayarlamanız gerekiyor. Lambayı açtığınız zaman bir yarım saat ısısını aldığı zaman bunun rengi koyuysa zaten kendine ısıyı hapsediyor. Yani ne yüksek ısı olacak ne alçak ısı olacak. Elinizde böyle dokunduğunuz zaman taşa ılık olması gerekiyor. Yani gerekli ısısını alabilmesi için ılık olması gerekiyor. Ekipmanlar konusunda bunların olması yeterli. Peki bunları beslerken ne vermemiz gerekiyor? D3'lü kalsiyum ve D3'süz kalsiyum vermemiz gerekiyor. İguanalar diğer sürüngenler gibi değil. İguanalar günlük beslenmesi gereken canlılar. Günlük besleyeceğimiz için bunların da gerekli olan kalsiyum ihtiyaçları oluyor. Ben genelde iguana beslediğim dönemlerinde günlük kalsiyum veriyordum. 3 gün D300 kalsiyum, diğer gün D3'lü veriyordum. Yani haftada 2 gün, en fazla 3 gün D3'lü kalsiyum vermeniz yeterli. Diğer günler D3'süz kalsiyum vermeniz gerekiyor. Şu şekil böyle de bir zaman ayarlayıcı var. Bu zaman ayarlayıcıyı da şu lambaların genelde taktığımız yuvalar çok da güçlü olmuyor. Bunlar da yüksek ısı verdiği için yanabiliyor. Yanabildiği için yani bozuluyor, erken bozuluyorlar. Onun için biz şöyle bir zaman ayarlayıcı kullanırsak lambaların ömrü de uzar. Gerçi bunlar sağlam lambalar, çok kolay kolay bozulmaz. Lambalarımızın ömrü uzar, taktığımız yuvaların ömrü uzar. Şu şekil bir saatte bir tane indirdiğimiz zaman bu 15 bir tane indirdiğimiz 15 dakika yapıyor. Bir saat ayarlayacağız, bir tane indireceğiz, bir saat ayarlayacağız, bir tane indireceğiz. Çok fazla zorlamış olmayacağız ve hayvanlarımız da gerekli ısısını almış olacak. Yani ekipmanları bunlar. İguanalar da yani tahmini bir aya kadar gelme ihtimali var. Bu arada Pet Zoo Alper'e çok teşekkür ederiz. Böyle güzel canlıları bize katkısında bulunduğu için, böyle güzel canlıları Türkiye'ye getirdiği için kendisine çok teşekkür ederiz. İguanalarla ilgili bilgilendirme videomuz olsun bu. Geldiği zaman inşallah biz de edinirsek çok daha güzel videolar sizi bekliyor. Bir şey söyleyecek misin kameraya Ebrar'cığım? He? Hadi dayıcığım söyle. Söylemeyeceğim mi? Bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.